O çocuk senden yüz bulmamış olsa kapıya kadar gelmezdi herhalde, değil mi?
Ya senin derdin ne ya? Senin derdin gerçekleri öğrenmek mi? Yoksa benim başımı yakmak mı ne?
Keşke hiç karşıma çıkmasaydın. Babamın o haberi görmemesi lazım. Gerçekten bittim ben Seyran.
Hepinize hesabını soracağım bunların.
Yalı Çapkını dizisi yeni gelişmelerle devam edecek. Kazım Ferit'in kafasını karıştırınca Ferit Seyran'ı Yusuf ile birlikte olmakla suçladı. Ferit Yusuf'tan bunun cevabını evet olarak alınca Seyran ile tartışacak. Ferit fazla ileri gidince Seyran çok öfkelenecek. Ferit'e tokat atmaya çalışacak ama Ferit bu kez onu engelleyecek. Ferit evli olduğu halde Pelin ile yaşadıkları normalmiş gibi Seyran'ı ayıplayacak. Keşke hiç karşıma çıkmasaydın diye zeytinyağı gibi üste çıkacak. Ferit'in Yusuf'u Seyran ile yüzleştirmesi Seyran'ın oldukça zoruna gidecek. Hayatımda hiçbir erkek istemiyorum diyerek isyan edecek. Pelin'in kıskançlık krizi nedeniyle Ferit magazin haberlerine konu olunca ne yapacağını şaşıracak. Haberi gören Kazım yine delirecek. Haber konakta da olay olacak. Ferit Seyran'dan yardım isteyecek. Ferit'in anne ve babasına konuyu anlatmasıyla Orhan Halis Ağa'nın haberi görmesini engellemeye çalışacak. Ferit'in annesi Gülgün hem Pelin ile hem de Seyran'la konuşacak. Gülgün Pelin'den Ferit'in hayatından çıkmasını isteyecek. Bunu hem kendisi için hem de Ferit için bir fedakarlık olarak görmesini isteyecek. Pelin bir süre Ferit'ten uzak kalsa da tamamen onun hayatından çıkmayacak. Tek çare olarak gazeteciyle konuşup yanlış bir anlaşılma olduğuna dair bir haber yazmasını istemek. Seyran Ferit'in yaptıklarına rağmen ona yardım edecek. Gazeteciyle buluşup mutlu bir aile tablosu haberi yapmasını sağlayacak. Böylece haber Halis Ağa'ya gitmeden sorun çözülecek. Yusuf'un yalanı bir süre sonra ortaya çıkacak. Ferit ile Seyran arasında yakınlaşma başlayacak. Sizler de konu hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.